But if you close your eyes,
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Çernobil faciası ile ilgili birkaç bilgi aktarmak istiyorum size arkadaşlar. Ee, Çernobil kazası yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı yılında Moskova zaman dilimine göre gece yarısı saat bir yirmi üç gibi gerçekleşmiştir. Çernobil şehrinde konuşlu olan Çernobil nükleer santraline yapılan bir deney esnasında meydana gelen nükleer kaza felaketi olarak geçiyor arkadaşlar. Nükleer santralde meydana gelen patlama ve ya-, yangın sonrasında S S C B ile Avrupa ve Türkiye'ye büyük miktarda radyasyon yayıldığı tespit edilmiştir. Kaza, uluslararası nükleer olay ölçeğine göre bugüne kadar meydana gelmiş en büyük nükleer kazadır. Çernobil felaketi uluslararası nükleer olay ölçeğinde en yüksek sınıflandırma oranı olan yedi ile ölç-, ölçeklendirilmiştir. Bu sınıfta ölçeklendirilen yalnızca iki nükleer felaket bulunmaktadır. Bunlardan birisi Çernobil felaketi, diğeri ise iki bin on bir yılında meydana gelen Fukushima Daiichi nükleer felaketidir. Felaket, maliyeti ve ya-, kayıpların açısından tarihin en kötü iki nükleer felaketlerinden birisidir. Sonuç olarak beş yüz binden fazla işçi nükleer faciaya mücadele çalışmış ve bu nedenle radyasyona maruz kalmış ve tahmini olarak yapılan masraf ile on sekiz milyar ruble parantez içinde on sekiz milyar A B D doları olmuştur. Meydana gelen kaza esnasında otuz bir kişi ölmüştür. Fakat çok büyük bir alana yayılan radyasyon neticesine uzun vadeli sonuçların daha ağır olduğunu değerlendirilmektedir. Nedeni arkadaşlar elektrik kesilmesi deneyi, deneyinin ardından reaktörün acil kapatılması sırasında çekirdeğin kazara patlamasıdır. İstiyorsanız arkadaşlar, e, kesin değil ama yani gerçekçiliği az da olsa var arkadaşlar. Bir zombi videosu var arkadaşlar. E, ben bilmem, siz belki biliyorsunuzdur. Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Yani ben bunu biliyorum. Ee, ben fazla inanmadım. Gerisi size kalmış bir şeyler. Ee, iyi seyirler arkadaşlar ve ayrıca o videodan sonra bir duyuru yapacağım. Görüşmek dileğiyle.
Могу его видеть.
Стреляют, товарищ командир, стреляют!
Двое его преследуют. Подлетаю, семьдесят градусов на юг.
Еще один, еще один. Их уже четверо, которые его преследуют. Их уже пятеро, товарищ командир, пятеро.
Другой пошел справа. Другой пошел справа.
Последний вышел из здания. Пятеро, товарищ командир, пятеро. Стреляют, товарищ командир, стреляют. Мы его поймали. Их уже пятеро, товарищ командир, пятеро.
Следи, следи, следи за ними, следи за ними.
Последний вышел из здания. Стреляют, товарищ командир, стреляют.
Это трое здесь, это трое здесь прячутся.
Мы его поймали.
Он его преследует. Оставайся на нем, оставайся на нем! Оставайся на нем! Держи его, держи его. Господи, мне это что не нравится. Улетаем отсюда. Бедняга пропал. Возвращаемся на базу.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, videoyu izlediniz, zombili videoyu. Ee, artık inandınız mı inanmadınız mı orası size kalmış bir şey. Ee, eğer videoya emeğini vermek istiyorsanız arkadaşlar lütfen like tuşuna basmayı unutmayınız. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Zaten önceden videolarım vardı benim. Sildim arkadaşlar kanalı, tekrardan şöyle güzel bir başlangıç yapayım diye temizledim arkadaşlar. Ee, bizim biliyorsunuz arkadaşlar Ali Cem'le birlikte WarriorGamers diye bir kanal, kanalımız var. iki yüz aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Ee, dokuz abone, sekiz mi dokuz artık dokuz abone arkadaşlar. dokuz abone sonra arkadaşlar Ali Cem'lerin köyünde e, dedesi iki, iki tane ev olduğu için arkadaşlar bir gök şeyde bir başka köyde kalıyor, bir kışlara başka, yazlara başka köyde, yani yazlık kışlık ev yapıyor arkadaşlar. Ee, biz de şu anda boş olan eve gideceğiz arkadaşlar. İşte kendimiz böyle yemeğimizi kendimiz yapıp böyle kalmaya çalışacağız. Ee, iki yüz abone de bunu yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Ee, bu videoda güzel bir like gelirse arkadaşlar, yani iki yüz olmadan direkt de şey yapabiliriz, kalabiliriz. Zaten e, bayağı bir güzel şeyler yaptık. E, bayağı bir güzel planlar yaptık. Umarım şey yapar. Umarım yani beğenirseniz ki gidebiliriz oraya. Sizleri seviyorum arkadaşlar. E, abone değilseniz abone olmayınız. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.